Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlere Pokemon kartlarımdaki efsanevi kartları göstereceğim. Bu arada bu kartları albüme koydum. Şöyle arkadaşlar. Bak, şu en üstteki 3 kartı arkadaşlarım verdiler. Şu iki kartı Demir verdi. Bu arada bunu stabil öyle yaptım. Şunu Mert verdi arkadaşlar. Şu GX Mewtwo. Bu Charizard. Bu da 190'lık gerçek Pikachu. Şu Enamorus arkadaşlar. Guardian of Love 210'luk. Bu arada Charizard 220'lik. Mewtwo da 180'lik. Pikachu 190. VMAX'lik Cyrex var 320'lik. EX Seismitoad var 180'lik. Bakın 320'lik Single Strike, aynı zamanda VMAX Cinderace var. Şurada bakın, en sevdiğim enerjileri de koydum. Karanlık ve elektrik. 210'luk Appletun var. 220'lik EX Emre Rayquaza var. 220'lik Galut var. 210'luk Tapu Koko var. EX 180'lik aynı zamanda EX Seismitoad var. Şu Porygon Z'yi bir kere diyeceğim çünkü 3 tane var. Rotom var. 190'lık. Bir de arkadaşlar 130'luk Porygon Z var. Unuttum adını. Şöyle geçelim. Bakın, daha birkaç tane daha var. Bronzong var arkadaşlar 110'luk. Bunun önceki hali şu ilk sayfalarda vardı. Arkadaşlar, bir saniye, ben hemen bir bulayım onu. Bak Bronzor'du sanırım arkadaşlar. Bana çıkmış. Ben yoktu diye biliyordum ama çıkmış. Bakın Bronzor. Yani bu şekilde evrim tamamlamış oldum. Neyse şöyle. Bakın dediğim gibi Bronzong var. Zamazenta var 230'luk. İki tane vardı, bir tanesini Mert'e verdim. Yine 320'lik aynı zamanda VMAX Cyrex var. Efsanevi eğitmenler de var. Bakın Roxanne var, Melony var, Milo var. Bir de Zissou var efsanevi eğitmen olarak. Ve son efsanevinde 210'luk Granbull arkadaşlar. Bu şekilde.
Arkadaşlar bugün de altın kartlarım gelecek. Onlar için de özel video atacağım. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Depremzedelerin de Allah yardımcısı olsun. Sizi seviyorum. Sağlıkla kalın. Hoşçakalın.